KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhabalar. Boş Turnike'nin yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz. Uzun bir aradan sonra. <laughs> Nadir'cim nasılsın?
Sen nasılsın?
İyidir ben de. <laughs> Basketbol adına önemli bir haftaya giriyoruz.
Evet.
Şimdi tabii tam bir kişi tarafından bana neden program gelmiyor diye sorular soruldu. Bunun sebebi evet, basketbol oynanmaması bunun bu sürede.
Takip edilen bir programımız.
Kimse kusura bakmasın ama ben burada oturup Efes Beşiktaş serisini konuşmam.
Yani daha önceki Gaziantep Efes serisi de konuşulacak bir seri değildi.
Yani konuşulmayı hak eden bir Beşiktaş Tofaş iki maçlık seri vardı ama yine de onu da konuşmayacağım. <laughs> Bu prensip olarak.
Yok.
Evet. İstersen Efes CSK serisine şöyle bir çıtırdan değinerek başlayalım. Bakalım ne konuşacağız, ben de merak <laughs> ediyorum.
Yani normalde maçlar üzerinde konuştuğumuz için böyle maçı izlerken kafada kuruyordum. Bu maç şunu söylerim, şunu söylerim. Zaten 3 dakika basketbol konuşuyoruz, orayı doldururuz diye. Ama üşengeç bir insan olduğum için programla ilgili hiçbir planım da yok benim. Şu an ne konuşacağımı da bilmiyorum ama ya baktığın zaman Efes Final Four'a favori olarak geliyor. Evet. Ya bu artık bir gerçek kadro kalitesi olarak Barcelona belki çok daha yukarıda gözükebilir, çok daha olmasa da biraz daha yukarıda gözükse de oyun anlamından Efes çok daha büyük favori. Zorlu bir Real Madrid serisinden geldiler. Mental açıdan yıpranmış görüntü vardı Real Madrid serisinde ama daha sonra işte Gaziantep, Beşiktaş serilerinde zaten çok rahat geçtiler. Takım da yavaş yavaş ritim bulmaya başladı. Moerman çok kötü geçirdiği son dönemde playoff'larda fena değildi. CSKA genelde Efes'e ters gelen bir takım. Sert takımlar Efes'in birazcık ikili oyundan çıkarmaya ve daha temasa dayalı oyuna sevk ettiği için Efes zorlanabiliyor ki zaten CSKA'ya ilk Final Four'da kaybetmişlerdi finalde. Sezonun ilk maçında Efes'in kötü olduğu dönemde de Milutinov, Shengelia ya mahvetmişti Efes'i. Ama CSKA'da değişen bir yapı. Mike James takımın en önemli skoreri. Milutinov muhtemelen olmayacak. Muhtemelen değil, hatta kesin olmayacak. Yani çok önemli iki oyuncu yok. Bolomboy döndü ama çok az süre alıyor. Muhtemelen onu da fazla kullanmayacaktır. Ya, kullansa bile 4-5 dakika kısa sürede kullanacaktır. Burada Efes'in en büyük avantajı zaten ikili oyun temelli bir takım olduğu için Efes CSKA kısalarına uzunlarına baktığımız zaman Voigtmann ve Michael Eric ikili oyun savunmasında zorlanan iki oyuncu. Hani buradan Sertaç Dunston'la devrilerek burayı iyi değerlendirebilir Efes.
Onun dışında yani rakipte de Daniel Hackett ve Clyburn gibi iki önemli oyuncu var. Hackett çok formda. Yani zaten Fenerbahçe serisinde inanılmaz şut attı ki kariyerinin hiçbir döneminde şutör bir oyuncu değildi. Oyunun iki yönünde de çok iyi katkı veriyor. Bu biraz canımızı yakabilir. Bir de Clyburn'un birebirlerine çok dikkat etmek lazım. Ya o da oyun olgunluğu çok yukarı çıkan bir isim. Zaten sağlıklı olduğu zaman MVP seviyesinde bir oyuncu. Yani bu iki oyuncunun savunmasına dikkat etmek lazım. Shengelia bence şu an takımı sırtlayan bir görüntü çizse de ben Efes'in Shengelia'yı bir şekilde devre dışı bırakacağını düşünüyorum ama bu iki oyuncunun birebirlerine dikkat etmesi lazım Efes'in.
Evet, bence de zaten Efes'in fizikli kanatlarla eşleşmede sıkıntı yaşadığını biliyoruz ki Will Clyburn o yüzden direkt sıkıntı yaratacak bir oyuncu. Bir de şey var, Will Clyburn'un varlığı biraz Simon Micic Larkin'in yan yana oynamasını engelleyebilir. Oyunun savunma tarafında Simon'un savunma şansı yok çünkü Clyburn'un. O noktada James Anderson'ı devreye sokmak gerekecek. İşte o yüzden Simon'u çok o içeride tutulmayabilir ama Efes çok büyük favori bence bu dörtlünün arasında da en doğru, en güzel basketbol oynayan takım da Efes. CSKA karşısında da favori ki zaten CSKA sezon içinde işte dediğin gibi yani yolda Mike James ve Milutinov gibi iki uzunu, iki önemli ismi kaybettiler. Yani Mike James sezonun ilk yarısı ligin en iyi oyuncusuydu. Yani düşünürsek işte Iffe Lundberg'in Euroleague'e bir an direkt uyum sağlaması gelir gelmez onları biraz kurtardı bu noktada ama Final Four'da işler biraz farklı olabilir ki Lundberg zaten Fenerbahçe serisinde de aksadı aslında. Çok çok iyi bir basketbol oynamadı. İşte buraları oynamayı bilen Daniel Hackett var. Nefis yani Fenerbahçe serisinde gördük yaptığı ekstra katkı. Yine sinir bozucu şutlar sokacaktır. Böyle sen hani gidip işte rakibin bir şutörünü kapatmaya çalışırken falan Hackett'ı riske edeceksin. Hackett muhtemelen o sayıyı atacak. Maçta bu tür şeyleri göreceğiz ama Efes sakin kalırsa, panik yapmazsa bence CSKA'nın da çok zorlayabileceğini düşünmüyorum ben Efes'i. Burada kilit nedir işte? Muhtemelen CSKA 5 numarada Shengelia oynatacak daha uzun bölümler. En az maçın bir 20-25 dakikasını 5 numara Shengelia ile geçecekler. İşte bu noktada rakibi daha dışarı çıkarıp buralarına girmenin yollarını aramalı Efes ki bunu Real Madrid serisinde yapamadığını gördük aslında. Kritik yerlerde kolay sayı atmayı pek beceremediler. Bunun bir şekilde yolunu bulmaları lazım. Hani CSKA Real Madrid kadar sert bir savunma takımı değil ama yine de Efes'in aynı şekilde tıkanırsa problem yaşayabilir ama %80, %90 Efes geçecektir CSKA'yı. Yani biz ekstra bir seyirci faktörü falan da yokken CSKA'nın tabii tek maçta her şey olabilir ama Efes'le başa çıkabileceğini pek düşünmüyorum ben açıkçası.
Buradan ne konuşabiliriz gerçekten? Hani çok uzun mu konuştuk onu da bilmiyorum da çok da konuşacak bir şeyimiz yok. Abi normalde konuşurken ben hani eskiden NBA podcast'i falan yapıyorduk. Ne konuşacağımı bilmediğim zaman Bill Simmons'ı falan dinleyip taklit ediyordum, kopya çekiyordum. <laughs> Şöyle bir şansım da yok. Euroleague'de öyle net bir üstad da yok. Kopya çekebileceğimiz, böyle kaldım ortada.
Yani zaten CSKA'ya karşı da çok ağır bastığı için hani CSKA'nın da çok fazla çözüm üretmesi mümkün değil. Zaten yani 5 eksikli Fenerbahçe'ye bile yani maçı 3,5 çeyrekte zor kopardı CSKA. Hani Efes'in maçın başında ritimli bir şekilde başlayıp ikili oyunlar ve yarı sahadaki set temposu işlerse CSKA'nın karşısında kalma ihtimali yok zaten. Ya muhtemelen ilk yarıda Efes'in 15 sayılık farklı öne geçmesi CSKA'yı kafacada bitirecektir. Ya Final Four tabii ki bir şekilde o oyuna girmeye çalışacaklardı ama oradan geri dönebileceklerini sanmıyorum. Yani bu Real Madrid'le aynı kefeye koymamak lazım. Takım olarak Real Madrid'den daha iyiler ama Real Madrid'in oyuna girmesindeki temel sebep de alan savunmasıyla bir şekilde Efes'i düzen dışına çıkardılar. Ondan sonra zaten Llull Fernandez gibi oyuncuların tecrübesiyle bir noktaya getirdiler ama CSKA'nın daha kırılgan bir takım olduğunu söylemek lazım Real Madrid'e göre. Sezonun büyük bölümünde böyle yaşandı ki zaten Efes'in Rusya'da yendiği maçta da, Rusya'da değil burada mı 30 farklı yenmişti?
Burada İstanbul'da.
Ya burada 30 farklı yendiği maçta ne kadar kırılgan bir yapıya sahip olduğunu da gördü zaten.
Bir de şey farkı var Real Madrid'le. Real Madrid'in yani çok fazla çözüm üreten ve çok fazla farklı şey deneyen bir koçu var. Itoudis çok daha tek düze bir koç. Hani sürekli aynı prensipleri pek bozmadan oynayan bir koç. O yüzden bu maça özel olarak çalışacaktır tabii ki ama çok da ekstra bir şey yapacağını düşünmüyorum ben. İstersen Barcelona Milano serisine şöyle seri değil tabii tek maç. Şöyle çıtırdan bir değinelim.
Değinelim. Yani orada da iki tane potansiyelini çok fazla sahaya yansıtamayan takım var. Barcelona gibi yarı sahada tempoyu biraz daha düşük tutup post-up temelli bir oyun oynayan, işte çok kısalarının çok fazla istenileni yapamadığı bir düzen. Yani Higgins'in veya Adam Hanga'nın vesaire birebir çok fazla kullanamadığı bir takım. Genelde topu çevirmeye çalışıyorlar. Aslında tempolu da oynayabilecek bir takım ama Jasikevicius kendi oyun felsefesine uygun olmadığı için bunu yapmıyor. Yani ben burada favorinin açıkçası Barcelona olduğunu düşünüyorum ama Milano'nun da çok fazla yabana atılmaması lazım. Çünkü Barcelona ters gelebilecek bir takım. Tamamen kısaların birebir üzerinden üretebileceği isimler. Sergio Rodriguez gibi çok tecrübeli bir oyuncuya sahipler. Shavon Shields son bölümü çok iyi geçti. Yani birebirle Barcelona savunmasını açabilecek bir takım. Milano burada belirleyici etkenin ben Barcelona'nın savunma stratejisi olacağını düşünüyorum. Switch savunması mı yapacaklar yoksa kısaların karşısında kısalarla mı kalacaklar?
Eğer Jasikevicius'un buradaki tercihi bence bu seride, bu eşleşmede de belirleyici olacak.
Yani ben açıkçası matematiksel olarak Final Four'larda hep şey olur. İki serinin birini favori takım kazanır, diğerini underdog takım kazanır ki CSKA'nın Efes'i yenemeyeceğini varsayarsak ben bunu Milano'nun kazanacağını düşünüyorum bu maçı. <laughs> Bunun adı istatistik bilimidir bu. Switch konusunda da bence Brandon Davies sahada kaldığı sürece rahatça switchleyebilir her şeyi Barcelona ama Davis'in dinlendirildiği sürelerde Pau Gasol'ün mevcut ayak hızıyla sahada da çok switch yapabileceğini düşünmüyorum. Hani kısalar çünkü onu bitirirler switch'te kalırlarsa bir şekilde. Bence de hani kağıt üzerinde Barcelona favori ama Milano çok ters bir takım. Bu eşleşmeleri falan bir şekilde sayı üretmede de bir yolunu bulurlar. Ama Milano'nun şöyle bir sıkıntısı var. İşte Punter'lar, Shields'lar falan iyi günündeyse zaten genel olarak kazanıyorlar. Rakip çok fark etmeksizin. Kevin Punter'ın eline bakan bir takımdan <laughs> bahsettiğimiz için çok mantıklı bir şekilde konuşamıyoruz yani şu şu olur diye. Çünkü Kevin Punter'ın bir anda çıkıp 40 sayı atmayacağının da garantisi yok. Ama Milano daha tempoyu falan daha iyi ayarlayabiliyor. Barcelona o kadar yavaş oynuyor ki oyunu çok sıkılıyorum izlerken ve Zenit gibi zayıf bir takıma karşı da 5. maça gitmesi serinin çok kabul edilebilir bir şey değil bence. Kendileriyle ya Barcelona ve Zenit birebir aynı oyun oynuyor. Barcelona'nın her bir ferdi daha fazla para kazanıyor Zenit oyunculardan. Öyle bir fark varken o serinin oraya gitmesi garipti ama ya oynamayı bilen oyuncuları var iki takımın da buraları. İşte Kyle Hines'ın bir şekilde oralardaki tecrübesi belli. Barcelona'da Mirotic zaten Avrupa'nın en şey oyuncusu, en iyi oyuncusu muhtemelen bir şey olarak. O yüzden aslında izlemesi keyifli bir maç olacağını düşünüyorum ama Jasikevicius'un ilk senesinde bir başarısızlıkla tokat yiyeceğini düşünüyorum ben. Milano kazanır diyorum bu seriyi.
Ya ben de Messina'nın tecrübe farkıyla Milano'yu yani Milano finale çıkar diye düşünüyorum.
Evet, şey açısından konuşalım. Efes'e göre sence Barcelona mı daha şey olur yoksa Milano mu daha iyi olur eşleşme açısından?
Bence Barcelona. Hani Milano çünkü dediğin gibi hani ne yapacağı belli olmayan bir takım. Onların da skor potansiyeli çok yüksek. Yani 90'lara yüzlere çıktığı bir günde Milano çok fazla şaşırtmaz seni çünkü çok fazla skor opsiyonu var. Yani kısaların hepsi bir şekilde hem kendi skorunu üretebilen hem birebir oynayan o isimler. Barcelona baktığın zaman oyun kalitesi olarak istenilen seviyede değil ve Efes Barcelona'yı yenebileceğini hani iki sezondur hatta üç sezondur sürekli gösterdi. Hani Brandon Davies evet Larkin'in karşısında kalmaya çalışıyor ama genelde faulle durdurabiliyor. Yani Larkin'in formda olduğu bir günde Barcelona'nın herhangi bir şekilde Larkin'e çözüm üretmesi imkansız. Zaten Efes kendi basketbolunu oynadığında Efes kazanır.
İş bire bire kalırsa Larkin Micic gününde olduğunda yine Efes kazanır. Ben ya o taraftan Barcelona'nın gelmesinin daha iyi olacağını düşünüyorum ve yani Jasikevicius da buralarda çok fark yaratabilecek bir koç değil henüz bence. Hele de elindeki malzeme ve ortaya koymak istediği şeyleri düşünürsek ya ben Barcelona gelirse Efes açısından daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet, bir de Efes'in savunma temeli olarak da çok yavaş oynayan takımlar Efes aslında iyi durdurabiliyor. Bütün sene gördük, biraz daha tempo Efes'in savunmasını kıran bir şey. O yüzden ben de Barcelona'nın çıkmasını isterim. Hani Efes için çok daha rahat olacağını düşünüyorum. Ama işte bir de şey yanı var işin. Ne kadar iyi savunursan savun, Milano'lu oyuncular coştuğu zaman 90 sayıya falan rahatça çıkabilecek bir takım. Çünkü işte Sergio Rodriguez, Kevin Punter, Shavon Shields falan iyi gününde oldukları zaman savunulmuyor. Öyle bir savunma şansın pek olmuyor. Yani zaten o silahları çok belli. Milano'yu biraz şeye benzetiyorum. Net bir 5 numara şeyi hariç Euro Cup'ta UNICS Kazan'ın yaptığı şeyi Euroleague seviyesinde yapabilecek bir takım olarak görüyorum onları. Çok fazla birebir skor silahı olmasından mütevellit. <laughs> Mütevellitin Türkçesi ne acaba yani? Neyse.
Çeviremem.
Yok, Arapça bir kelime de yani anlamını herkes biliyordur da Türkçesi ne acaba? <laughs> Tam hiç emin değilim.
Cümle içinde kullanabilirim ama ben de yani net bir çeviri yapamam o konuyla ilgili.
<laughs> Böyle. Final Four'u yeterince değerlendirmedik galiba ama gerçekten <laughs> zaten otur bunu böyle bu noktaya geleceğimizi biliyorduk bir şekilde.
Yani zaten basketbol konuşmayı da çok <laughs> sevmeyen insanlar olduğumuz için hani maç üzerinden değil de bir eşleşme üzerinden konuşmak da çok zulüm gibi geldi bana şu yani 15 dakika 45 dakika gibi geldi.
Evet ya, böyle biz şey konuşurken zaten Final Eight'teki eşleşmeleri konuşurken Türk dizi film dünyasını falan konuşuyorduk. Arada şu an Final Four'un ciddiyeti öyle bir şey yapmamı da engelledi de
Yani
ne yapacağız bilmiyorum. Hiç basketbolla hiç alakam yok benim.
ya bir de zaten sezon da çok uzun. Yani şeyden Eylül'den beri biz de maç istiyoruz. Hani oyuncular da bir temponun içinde. Biz de bir uzun bir ara verildi. NBA başladı falan. Ya böyle gerçekten Avrupa basketbolu birazcık hani artık bitse de gitsek kıvamına getirdi. Yani kupayı Efes'e verseler bir tane şampiyonluk yayını patlatırız. O şampiyonluk yayını zaten akar gider. Ergin Ataman güzellemeleri, Shane Larkin güzellemeleri oradan yürürüz zaten ama hani bu program gerçekten zul oldu.
Yok, şampiyonluk yayınında bizi evimizi Fenerbahçeliler basıp öldürebilir gibi geliyor. <laughs> Ama Efes şampiyon olacaktır ya. Buna artık inancımız tam. %65 Efes şampiyonluğu. Algoritmam bunu söylüyor bana şu an.
Bence de şampiyon olursa da Murat Murathanoğlu ile özel bir yayın yapılır burada.
Çağırayım mı ya böyle e-mail atalım, <laughs> spamleyelim böyle posta yapır bakalım. <laughs> Ciddi ciddi basketbol konuşalım onunla.
Ya muhtemelen 3. dakika vefat ederim ben <laughs> Murat Murathanoğlu'nun olduğu bir ortamda.
Bizim devrimin şey planı vardı ya. İşte Mehmet Ayan'ı, Murat Murathanoğlu'nu falan çağırıp mikrofonları susturup ciddi ciddi bunları 15-20 dakika full konuşturmak. Ama onun mikrofonunu kapatmak böyle boşa konuşsun diye.
Ya Mehmet Ayan sence mikrofonun kapalı olduğunu kaçıncı dakikada anlar? Bence program bitene kadar anlamaz diyorum.
Bence video yüklediğimiz zaman mikrofonum kapalıymış der.
Yani sesli bir problem oldu diye falan mail atabilir bize. Ya arkadaşlar teknik bir problem mi oldu?
<laughs> Aa, evet. Şu an hani bu programda geçen bir dakika dünyada 5 saate falan eşdeğer galiba. <laughs>
Ya evet, hani içerik çıksın diye şu an sallayabileceğimiz herkesi sallıyoruz. Ya başka kim var? Ya bilmiyorum, ona da zaten bu ara
Dur bakalım basketbola dair bir şey aklımıza gelebilir mi diye düşünüyorum. Gel şeyi konuşalım.
insan evet
Lakers bildiğin gibi potaya mandalina atarak göte bala <laughs> şey yaptı. Playoff'a kaldı. Bunu konuşalım. Diken gazetesi yazarı bilmem ne bilmem neye göre.
ya, yani baktığın zaman şimdi zaten Frank Vogel'ın oyunu ver LeBron'a atsın, ver Anthony Davis'e atsın. Hani bu noktada LeBron'un bu şekilde maç kazandırması da hani çok şey yapacak bir takım değil ki Phoenix'e karşı gördük. Yani basket kral çıplak.
Yani. Sakat Chris Paul'ü yenemediler ya. Rezillik.
Sakat Chris Paul, çocuk Devin Booker, Cameron Payne atıldı. Hani baktığın zaman Phoenix'in çok özel oyuncularından biri Cameron Payne.
<laughs> Cameron Payne'in atılması. Cameron Payne'in atılması maçı Phoenix'in kazanmasında önemli bir faktör bu arada.
Ya Monty Williams muhtemelen hani <laughs> Allah'ım ben alamadım sen aldın çok teşekkür ederim diye. Yani hem Allah'la hem de bir maçın hakemiyle maç sonu bir şey olmuştur. Bir tebrik.
Peki abi Cameron Payne'in atıldığı pozisyondan Montrezl Harrell'ı değerlendirelim mi? 300 metreden koşarak gelip <laughs> aa çok hızlı geldim lan diye. <laughs>
Ya hani ben insan psikolojisine merak duyan bir insanım ve hani nörobiyolojistlerin bir şekilde Harrell'ın beynini incelemesini o pozisyonda çok isterdim. Hani ne yaşandı o yolda gelirken, ulan çok hızlı koşuyorum, durabilecek miyim, duramayacağım galiba. Buna çarptık ulan, birlikte mi düşsek? Hani <laughs> ben bunu yere fırlatmadım diye sarılsam mı falan. <laughs> Dünyanın en komik pozisyonlarından biri ya. Yani zaten Harrell da kafa olarak Kevin Punter kafasında çok akli melekeleri yerinde bir adam da değil. Hani ne yapmaya çalıştı gerçekten çok merak ediyorum.
Abi Harrell'ın şey olayı var ya. Böyle boş turnike atıp millete bağırıyor falan. Garip garip bağıra bağıra dönüyor. <laughs> Harbiden kafası iyi çalışmıyor adam.
O şey DeMarcus Cousins ekolü. Cousins da üst üste 4 sayı buldu mu? Hani boş
Of, ne güzel yerde kesildi. Cousins 4 sayı üst üste buldum dedin, kesildin.
Cousins 4 sayı üst üste buldum. O da böyle boş tribünlere falan hareket yaptığını biliyoruz. Bubble'larda bu sene başında falan hani kafaca bunlar hep aynı adamlar.
Yani Cousins ayrı bir şey ama böyle her maç kavga ediyor sürekli. Kendiyle kavga ediyor, rakiple kavga ediyor, hakemle kavga ediyor.
Hani iyi oynadığı maçta bir şekilde kendini attırması falan sürekli böyle hani topunu oynasa belki maçı domine edecek. Baba 4 sayı attıktan sonra hakemle şeyle oynuyor. 2 teknik faulle. Bir de onun o kızgın surat ifadesi var ya, ördeğe benziyor.
<laughs> Abi sezon başı daha Harden falan gitmeden bir Dallas maçı mı ne, Rockets'ta bir maçı var. Bak yemin ediyorum üst üste önce bir turnike attı, basket faul diye hakeme bağırıp ilk tekniğini aldı. Bir pozisyon sonra yine basket faul diye bağırıp ikinci tekniğini alıp atıldı.
Ben de o maçı aklıma gelerek söyledim zaten. Hatta yanılmıyorsam ilk pozisyon boş smaç vurup bir şöyle bir kaslarını gösterme falan <laughs> şovuna girmişti baba.
<laughs> Neyse, psikolojik sınır olan 20 dakikaya geçtiğimize göre bu zorlamalarımızı da bitirip kapatabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii. Son olarak Anadolu Efes'e başarılar diliyoruz. Final Four MVP'sinin Krunoslav Simon olacağını düşünüyorum. Ben şahsım adına iki maçta 20 sayıyla geçeceğini düşünüyorum. Tahminim bu yönde. Zaten başka da Final Four'da ödül verilmiyor. Direkt işte zaten şampiyon olan takım şampiyon olduğu için ona ödül vermeye gerek kalmıyor. Bir tek MVP, o yüzden ben Simon'un MVP olacağını düşünüyorum. Bütün sezonda takımı sırtladı. Hak ederdi 36 yaşında da bu şekilde bir ödül eklese hanesine fena olmaz.
Yani Micic gitmeden Final Four MVP'si olur diyorum ben de. Micic'e yazıyorum bunu. Yani burada gerçekten bu arada biz nasıl program yapıyoruz lan?
Çok da fark etmez.
Final Four konuşurken Efes'i konuştuk ve hiç Singleton'ın adını ağzımıza almadık. Dunston falan da demedik bak.
Wow.
Sertaç Singleton Dunston'dan bahsettik bile.
Singleton özel bir oyuncu Singleton. Ya, Singleton şeyde de ligde de fena oynamadı. Zaten son Fener maçında da iyiydi. Ligin son haftasında oynanan. Ya o da hem savunmada, ya savunmada zaten bu sezon bu kadar fark yaratması, Efes'e geldikten sonra hani ortadaki topa bile atlaması, şut el göstermeyen bir adamdan. Ya o gelişim mental olarak da hem çok özel. Zaten Real Madrid serisinde oynadığı top takımı son anda buraya attı. Ya onun da bir şekilde yardım savunmasında çok değerli bir rolü olacaktır ve şutların artık mutlaka girmesi lazım. Moerman sokamazsa zaten Ergin Ataman muhtemelen ilk uçakla İstanbul'a yollar devre arasında. Ya Singleton yine bir 30-35 dakikaları görebilir. Onun rolü de kritik.
Bu arada bence özellikle CSKA maçında hani Moerman Singleton 4-5 izleriz bence. Bir süre en azından. Çünkü çok şey CSKA'da kısalacağı için Dunston'ın, Sertaç'ın falan kalamaması muhtemel onların karşısında.
Yani kesinlikle CSK'nın şöyle 5'le oynayacağı uzun bir süre vardır. Lundberg, Hackett, Hilliard, Clyburn 4'e çekip Şengel'e 5 muhtemelen bu tarz bir takımla oynayacaktır CSKA. Zenit serisinde de çok kısa bir dönem denediler onu da. Ya onu şeyde de yapacaktır Itoudis. O bölümde ben de yan yana oynayacaklarını düşünüyorum.
Ben de inşallah Hilliard bir noktada Simon'u savunur. Yani bu inşallah Hilliard Simon'u savunur <laughs> diyorum. Ve kapatalım istersen. Final Four'a dolu dolu basketbol konuştuk. Hiç
Yani çok inanılmaz bir program. Basketbolla başlayıp boş yapıp NBA'yi tekrar bir anda Efes konuşmak. Bizim kafanın şey durumu, fotokopi belgesi falan.
ben <laughs> kafam 5 yaşındaki bir çocukla eşit ve bugüne kadar boşuna yaşadığımı düşünüyorum. Neyse hadi görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Biz şampiyonluk kutlamalarına geliriz haftaya. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.